Merhaba arkadaşlar. Sınav giriş yerleri belli oldu. Hepinize hayırlı olsun diliyorum. Umarım sınavda gönlünüzce geçer ve istediğiniz hedefe ulaşırsınız. Peki sınav giriş yerleri belli oldu. Ne yapmam lazım? Sevgili gençler, kesinlikle gireceğiniz okula, gireceğiniz sınıfa, oturacağınız sırayı, sırayı kesinlikle görmeniz lazım. Hatta bir hafta öncesinde gidiniz, okulunuzu görünüz, gördüğünüz okulda ve sınıfta oturacağınız sırada bir deneme kesinlikle yapın. Peki hocam ne gereği var bunda? Yani deneme yapmasak da olmaz mı? Bence deneme yapmanız sizin için daha yararlı olur. Çünkü sınav anında oluşan heyecanı minimize etmek ve sınav anında ortama yabancı kalmamak adına bunu öneriyoruz. Kesinlikle de yapınız diyoruz. Faydasını göreceksiniz.